Arkamdan ne hoşmuş diyeceksin. Lütfen, tamam, ben yokmuş, duymuyormuşum gibi.
Maşallah.
Maşallah. Neydi? Desene bir maşallah.
Hadi.
Maşallah, ben gidiyorum.
Maşallah. Hala hoşmuş.
Ay! Ben gideceğim. Arkamdan ne hoşmuş diyeceksin. Lütfen, tamam, ben yokmuş, duymuyormuşum gibi.
Maşallah.
Maşallah. Neydi? Desene bir maşallah.
Hadi.
Maşallah, ben gidiyorum.
Maşallah hala hoşmuş.
Ay! Ben gideceğim. Arkamdan ne hoşmuş diyeceksin. Lütfen, tamam, ben yokmuş, duymuyormuşum gibi.
Maşallah.
Maşallah. Neydi? Desene bir maşallah.
Hadi.
Maşallah, ben gidiyorum.
Maşallah hala hoşmuş.
Ay! Ben gideceğim. Arkamdan ne hoşmuş diyeceksin. Lütfen, tamam, ben yokmuş, duymuyormuşum gibi.
Maşallah.
Maşallah. Neydi? Desene bir maşallah.
Hadi.
Maşallah, ben gidiyorum.
Maşallah hala hoşmuş.
Ay! Ben gideceğim. Arkamdan ne hoşmuş diyeceksin. Lütfen, tamam, ben yokmuş, duymuyormuşum gibi.
Maşallah.
Maşallah. Neydi?